Merhaba arkadaşlar, Ömer Hocayla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere büyük harflerin kullanıldığı yerleri anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, büyük harfler öncelikle tanımlanmış, tamamlanmış cümleler büyük harfle başlar. Yani hangi cümle olursa olsun bir cümle tamamlanmışsa büyük harfle başlar. Ne zaman onunla karşılaşırsam söyleyeceklerimi unutuyorum dediğimizde buradaki N sözcüğü, bakın N harfi büyük harfle başlamış. Çünkü bu bir e, cümle başı. Zaten bildiğimiz bir kural. İkincisi, iki noktadan sonra büyük harflerle mi başlanır, küçük harfle mi başlanır? Bu genellikle karıştırılan bir konu. Arkadaşlar, iki noktadan sonra eğer bir cümle gelmişse büyük harfle başlıyoruz. Ama cümle niteliğinde gelmeyen, cümle niteliğinde olmayan sadece örnekler var ise bu sefer küçük harfle başlıyoruz. Mehmet Akif ne güzel söylemiş. Bakın burada iki nokta var. Kim bu dünyada kazanmazsa bir ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanının maskarası. Burada bir cümle olduğu için cümle iki noktadan sonra büyük harfle başlamış. Ama çantamda ne yok ki dediğimizde burada iki noktadan sonra cümle niteliği taşımayan sadece örnekler verilmiş. Kitaplar, resimler, elbiseler gibi bunlar küçük harfle başlar arkadaşlar. Yani böyle genel bir alışkanlık var. İki noktadan sonra her zaman büyük başlanır gibi her zaman büyük başlamıyor arkadaşlar. Üçüncüsü, dize başlarındaki sözcüklerin tamamı büyük harfle başlıyor. Sen bende görsen gel beni, durduramaz engel beni, görmediğim bir el beni, çeker gider dosta doğru dediğimizde bakın bütün dizeler, dizelerin her biri büyük harfle başlıyor. Cümle niteliğinde olsun olmasın fark etmiyor bu. Bir diğer kuralımız kişi isimleri, kişi isimlerinden önce ya da sonra gelen saygı sözleri, işte ünvanlar, lakaplar, meslek ve rütbe adları, bunların tamamı büyük harfle başlıyor. Yani mesela Muhammed İkbal Kara dediğimizde bakın Muhammed İkbal Kara bu isim, bu büyük başlıyor zaten bildiğimiz bir kural. Büyük harften önce ya da sonra gelen meslek adları mesela veya rütbe adları, Niyazi, Binbaşı Niyazi, bakın binbaşı büyük başlar. Hem, hemşire Aysel Çeribaş dediğimizde bakın hemşire bir meslek adı, özel isimden önce geldiği için büyük başlamış. İşte Ayşe Hanım dediğimizde bakın saygı e, e, ifadeleri özel isimle birlikte geldiğinde büyük harfle başlıyor. Yine aynı şekilde Ahmet Bey dediğimizde bakın veya bir lakap mesela Topal Ali dedik mesela, Ali özel isim ya, özel isimden önce gelen bu Topal sözcüğü de yine büyük harfle başlıyor. Çünkü o, onun bir lakabı haline gelmiş. Ama buradaki binbaşı, hemşire, hanım, bey, işte Topal, bu sözcükler özel isimle birlikte kullanılmadıklarında bunlar küçük harfle yazılır arkadaşlar.
Yine hayvanlara verilen özel isimler var. Bunlar da büyük harfle başlıyor. Mesela kuşumuz Yeşim bize iyice alıştı dediğimizde buradaki Yeşim, bakın hayvanlara verilmiş bir özel isim. O yüzden büyük harfle başlıyor. Sadece kuşumuz ifadesi kullanılsaydı büyük harfle başlamazdı. Yine mahallemizde yaşayan sahipsiz köpeğe Karabaş ismini koyduk. Bakın burada Karabaş bir hayvana verilen özel isim olduğu için büyük harfle başlamış arkadaşlar. Bir diğer kuralımız akrabalık bildirilen, bildiren sözler büyük harfle başlamaz. Bak bu önemli bir kural. Genellikle öğrenciler bunu başlar gibi düşünüyorlar. Ama akrabalık bildiren sözcükler büyük harfle başlamaz. Bu önemli. Ancak akrabalık bildiren sözcükler e, özel isimden önce geldiğinde ya da akrabalık bildirmeyip bir lakap yerine kullanılmaya başlandığında büyük harfle başlar. Çünkü bunlar artık akrabalık bildiren bir sözcük değildir. Bakın Ayşe teyzem annem gibidir dediğimde bakın buradaki teyze sözcüğü akrabalık bildiren bir sözcük değil mi? Küçük harfle başlamış. Bunun gibi işte abla, anne, teyze, dede, baba, abi, amca, dayı bunların hepsi küçük harfle başlar. İşte Kadir amcamı deniz evinde ziyaret ettik dediğimizde bakın bu amca sözcüğü akrabalık bildiren bir sözcük küçük harfle başladı. Ama mesela Nene Hatun dediğimizde bakın Hatun bir isim. Buradaki nene akrabalık bildiren bir sözcük ama özel isimden ne yaptı? Önce geldi. Artık Nene Hatun bizim özbeöz nenemiz mi? Hayır, değil mi? Bu ne yaptı? Bir ünvan yerine, bir lakap yerine kullanılmaya başladı. O yüzden bunun büyük harfle yazılması gerekiyor. Yine aynı şekilde mesela Müslüm Baba, değil mi? Müslüm Gürses'e Müslüm Baba diyorlar. Bakın bu baba sözcüğü akrabalık bildiriyor ama burada Müslüm Baba dediğimizde bu artık akrabalık bildiren bir şey değil. Bu bir lakaptır. O yüzden büyük harfle başlar. Yani bir önceki maddede söylediğimiz gibi özel isimle birlikte gelen lakaplar, ünvanlar büyük harfle başlardı ya. Bu buradaki baba sözcüğü akrabalık bildirmeyip ünvan bildirdiği için büyük harfle başlıyor. Hitap kelimeleri büyük harfle başlıyor arkadaşlar. Mesela siz bir konuşma yazıyorsunuz ya da bir mektup yazıyorsunuz. E, hitap ifadesi dediğim işte sayın müdürüm, değerli arkadaşlarım gibi bunların her bir sözcüğü büyük harfle başlıyor. Yine millet, boy, oymak adları, dil ve lehçe adları, devlet isimleri bunların tamamı özel isim saydıkları için büyük harfle başlıyor. İşte Arap, Türk, Türkmen, Kayı boyu, değil mi? İşte aynı şekilde diller, Türkçe, Almanca, Azerice gibi ya da devlet isimleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ya da Irak gibi bunların tamamı büyük harflere başlıyor. Çünkü bunların her biri özel isimdir.
Yine aynı şekilde din ve mezhep isimleri ile, bakın din ve mezhep isimleri ile bunların mensuplarını bildiren sözcükler de büyük harfle başlıyor. İşte İslam bir din adı, değil mi? Müslümanlık o dine mensup olan kişilere verilen isim. İşte Alevilik bir mezhep. İşte Alevi dediğimizde Alevilik mezhebine mensup olan insanları anlatıyor. İşte Budizm bir din adı, değil mi? Budist de o dine mensup olan kişi. Bunların tamamı büyük harfle başlıyor. Yine din ve mitoloji ile ilgili özel isimler büyük harfle başlıyor. İşte Tanrı, mesela Allah, işte ilah, Cebrail ya da mitoloji kahramanı olan Zeus, bunların tamamı özel isim sayıldıkları için bunlar büyük harfle başlar. Ancak arkadaşlar Tanrı, Allah, ilah sözleri özel ad olarak kullanılmadıklarında büyük harfle başlamaz. Küçük harfle yazılır. Mesela eski Yunan tanrıları dediğimizde burada artık tanrı sözcüğü özel isim değil de cins isim olarak kullanılmış. Hani Yunan mitolojisinde birçok tanrı vardır ya, onların tek tek isimlerini değil de genel ismi, o türün ismi olarak sayıldığı için bunlar küçük harfle yazılıyor arkadaşlar. Yine e, gezegen ve yıldız adları, daha doğrusu bütün gök cisimleri isimleri büyük harfle başlıyor. İşte Dünya, Mars, Halley, Güneş, işte Ay e, gibi veya Andromeda galaksisi gibi, Samanyolu galaksisi gibi bunların tamamı büyük harfle başlıyor. Çünkü bunlar gök cismi. Hepsinden birer tane var ve bunlar e, ve bunlar özel isim sayıldıkları için büyük harfle başlıyor. Ama sınavlarda çok karşınıza çıkan bir şey var. İşte dünya, güneş ya da ay sözcükleri gezegen adı anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlıyor. Bakın sınavlarda bu madde çok çıkıyor karşınıza. Denemelerde, testlerde veya gerçek sınavlarda. Bugün dünya kadar işim var dediğimde buradaki dünya sözcüğü artık ne olmuş? Bir gök cismi adını yitirerek, anlamını yitirerek e, özel e, o anlamın dışında kullanılmış. Çok işim var anlamında kullanılmış. Ya da bu ev güneş alıyormuş dediğimizde burada gerçek anlamda bizim bildiğimiz gök cismi olan güneş mi? Hayır. Bu güneş sözcüğü güneş ışığı anlamında kullanıldığı için özel isim anlamını yitirmiş, küçük harfle başlamış arkadaşlar. Devam edelim canlı yayınımıza, canlı yayınımıza. Yer isimleri e, büyük harfle başlar. Tabi bu yer isimlerinden kastettiğim nedir? İşte en büyük kıta, işte bölge, il, ilçe, köy, semt, sokak. Bunların tamamı büyük harfle başlıyor arkadaşlar. İşte Afrika dediğimde bakın bu bir kıta adı değil mi? İç Anadolu dediğimde bir bölge adı. İşte Osmaniye nedir? Ee, bir il adı. İşte Gökdere Köyü dediğimizde bu bir köy adı. Bakın büyük harfle başlamış. İşte Erzin bir ilçe adı. İşte Fakı Uşağı Mahallesi bir mahallenin adı. İşte Kazım Karabekir Caddesi. Bakın bunların tamamı ne olmuş? Büyük harfle başlamış arkadaşlar.
Devam edelim. Ancak arkadaşlar yer yön bildiren sözcükler. Bakın yer yön bildiren sözcükler. Yani doğu, batı, kuzey, güney, işte yukarı, aşağı, orta, kuzeydoğu, güneydoğu gibi. Bu sözcükler tek başına ya da özel isimden sonra kullanıldıklarında küçük başlar. Küçük harfle yazılır. Ama özel isimden önce kullanıldıklarında büyük harfle başlar arkadaşlar. Mesela bu hafta Doğu Karadeniz ziyaret edeceğiz dediğimizde bakın Doğu yer yön bildiren bir sözcük. Ne olmuş? Bakın Karadeniz yani bir özel isimden önce gelmiş. Özel isimden önce gelirse büyük başlar. Ama özel isimden sonra gelseydi, mesela bu hafta Karadeniz'in doğusunu gezeceğiz deseydik küçük harfle yani bu şekilde yazılırdı. İşte Hatay'ın doğusunda çok güzel güzel yaylalar var dediğimizde bakın burada doğu sözcüğü yer yön bildiren bir sözcük. Bakın özel isimden ne yapmış? Sonra kullanılmış. O yüzden de küçük harfle başlamış. Devam edelim. Şimdi bu bir kural. Bu çok sınavlarda çıkan kurallardan bir tanesi. Özel adı dahil olmayan tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy gibi sözcükler küçük harfle başlıyor arkadaşlar. Mesela Hatay ili dediğimizde bakın buradaki il sözcüğü, Erzin ilçesindeki ilçe sözcüğü, Mehmetli beldesindeki belde sözcüğü, Çona köyündeki köy sözcüğü, bunların tamamı küçük harfle başlar arkadaşlar. İster özel isimle birlikte kullanılsın, ister tek başlarına kullanılsın. Bunun mantığı nedir derseniz, bakın Hatay dediğimde zaten ben bunun bir il olduğunu ya da Erzin dediğimde bunun bir ilçe olduğunu biliyorum değil mi? İşte Mehmetli beldesi dediğimde, Mehmetli dediğimde bunun bir belde ismi olduğunu, işte Çona dediğimde bir bunun köy ismi olduğunu zaten biliyorum. Dolayısıyla buradaki köy sözcüğü, belde, ilçe, il sözcükleri küçük harfle başlar. Çünkü onlar özel isme dahil değildir. Yine yer isimlerinden sonra gelen, bakın yer isimlerinden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ ve boğaz gibi tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Bakın Ağrı Dağı dediğimde bakın Ağrı Dağı, bakın özel isimle gelen dağ sözcüğü büyük başlıyor. Çünkü ben sadece Ağrı kelimesini kullansam bunun il olduğu anlaşılır ama Ağrı Dağı dersem bunun o ilde bulunan bir dağ adı olduğu anlaşılır. Bu yüzden dağ sözcüğü büyük başlar. Van Gölü bakın ne yaptık? İkisi de büyük harfle. Ceyhan Nehri, Çanakkale Boğazı, Marmara Denizi. İşte ne söyleyebiliriz bunu? Mesela Ankara, bakın Ankara Kalesi. Değil mi? Kalesi. Bunlar büyük harfle başlıyor arkadaşlar. Ancak mesela Boğaz sözcüğü bir özel ismin yerine kullanılırsa, Mesela İstanbul Boğazı'nı kısaltarak işte İstanbul Boğazı'nı gezdik değil de Boğaz'ı gezdik şeklinde kullanılırsa buradaki Boğaz sözcüğü yine özel ismin yerine kullanıldığı için büyük harfle başlar arkadaşlar. Şimdi kurum, kuruluş ve kurul adlarının her bir sözcüğü, bakın her bir sözcüğü büyük harfle başlıyor. İşte Bekir Evren İmam Hatip Ortaokulu. Bakın Bekir Evren İmam Hatip Ortaokulu da büyük harfle başlıyor. Çünkü bu bir ne adı? Kurum adı. Çocuk Esirgeme Kurumu. İşte bu da bir kurum adı. Talim Terbiye Kurulu. Değil mi? Bakın her bir harfi büyük harfle, her bir sözcüğü büyük harfle başlamış. İşte Anadolu Vakfı. Bakın bu bir kurul, kuruluş adı. Değil mi? Her bir sözcüğü büyük harfle başlamış. Yine e, kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her sözcüğü büyük harfle başlıyor arkadaşlar. İşte Medeniyetlerin Ben İdraki. Bakın çok e, bu bir kitap adı. Bakın kitap adlarının her bir sözcüğü büyük başlıyor. Ay İzi. Bakın bu bir dergi adı. Dergi özel isim olduğu için büyük başlıyor. Düşünsel Sancılar. Bakın Düşünsel Sancılar da nedir arkadaşlar? Bir kitap adıdır. Her bir sözcüğü büyük başlıyor. Yedi Karanfil nedir diye sorarsam eskiler daha iyi bilir. Yedi Karanfil bir fon müziği e, eseri. Yedi tane kasetten oluşuyor. Her birinde de değişik e, müzikler var. Bu da yine büyük harfle başlıyor. Mesela Kaplumbağa Terbiyecisi deseydik bu bir neydi? Tablo ismiydi. Kaplumbağa'da terbiyecisi sözcüğü de büyük harfle başlardı arkadaşlar. Ancak işte burada yine çok sorulan kurallardan bir tanesi özel ada dahil olmayan işte gazete, dergi, tablo gibi sözcükler büyük harfle başlamaz. Neyi kastediyorum bununla? Bakın Türk Dili bu bir dergi adı değil mi? Yıllardır yayınlanan bir dergi adı. Derginin adı bu. İşte bundan sonra gelen dergisi sözcüğü küçük başlar. İşte Güneysu mesela Osmaniye'de yayınlanan, yıllar öncesinden yayınlanmaya başlanmış ve hala yayınlanan bir derginin adı. Değil mi? Bakın Güneysu büyük harfle başlıyor derginin adı ama dergisi sözcüğü özel isme dahil olmadığı için küçük harfle başlıyor. İşte Sabah değil mi? Gazetenin adı. Hatta o gazeteyi aldığınızda gazetenin üzerinde Sabah yazar. Sabah gazetesi yazmaz. Çünkü gazetenin adı Sabah'tır. Bakın o yüzden gazete sözcüğü küçük harfle başlar. Ama mesela Milli Gazete ya da Resmi Gazete. Özellikle resmi gazeteyi çok soruyorlar sınavlarda. Bakın Milli Gazete, bu gazetenin adı budur. Ya da gazetenin adı resmi gazetedir. Yani gazetenin adı resmi değildir sadece. Bunun hepsi özel isme dahildir. Ne de, nasıl söyleriz bunu?
Resmi gazete, gazetesi şeklinde söyleriz. Eğer ki sınavlarda resmi gazete sorulursa resmi gazetede hem resmi sözcüğü hem de gazete sözcüğü büyük başlar. Ama bunun dışında Milli Gazete'yi zaten sormazlar da işte Sabah Gazetesi, Milliyet Gazetesi gibi bir gazete ismiyle sorarlarsa buradaki gazete ya da dergi sözcükleri küçük harfle başlıyor. Bu da yine çok sorulan kurallardan bir tanesi. Şimdi kitap, makale, tiyatro eseri, kurum adı, bunlarda yer alan işte ve, ile, ya, veya, yahut, ki, de, da gibi işte bağlaçlar ya da işte mi edatı küçük harfle yazıyor arkadaşlar. Mesela Leyla ile Mecnun dediğimizde bakın bu bir kitap ismi. Bakın Leyla Mecnun büyük başlarken aradaki ile bağlacı küçük harfle başlıyor. Ya da Mavi ve Siyah, bu bir kitap adı. Kitap adları büyük harfle başlardı. Ama ne var burada? V bağlacı küçük harfle başlıyor. Ama bunun tamamı büyük yazılıyorsa, yani Talim ve Terbiye Kurulu, bu bir kurul ismi. Bakın tamamı büyük yazıldığında buradaki bağlaç da tamamen büyük yazılır. Ama Talim Terbiye Kurulu küçük harflerle yazılsaydı Talim Terbiye Kurulu büyük harfle başlardı ve küçük harfle başlardı. İşte Savaş ve Barış, bakın bu da bir kitap adı. Buradaki V nasıl başlamış? Tamamı büyük yazıldığı için V de tamamen büyük yazılmış. Şimdi tarihi olay, çağ ve dönem adları, ulusal, resmi, dini bayramlar, işte anma ve kutlama günleri, bunların tamamı büyük harfle başlıyor. İşte ilk çağ, yükselme devri, bakın tamamı büyük yazılır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi milli edebiyat dönemi büyük yazılır. Yine dini bir bayram olan işte Ramazan bayramı ya da dini bir gün olan Miraç Kandili ya da işte özel bir gün kutlanan bir gün olan Anneler Günü, Babalar gibi, Günü gibi sözcüklerin tamamı büyük harfle başlıyor arkadaşlar. Bir yandan da gönderdiğiniz mesajlara bakmaya çalışıyorum dikkatimi dağıtmadan. Evet, bir sorunuz varsa yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Bir de özel adlardan türetilen bütün kelimeler büyük harfle başlıyor. Mesela Türk özel bir isim mi? Özel bir isim değil mi? Bakın Ç nedir burada? Yapım ekidir. Özel isimden türemiştir. Türk'ten Türkçe. Bu da büyük harfle başlar. İşte Türk'ten Türklük, Adana'dan Adanalı, işte Avrupalı'dan Avrupa'dan Avrupalı, Avrupalı'dan Avrupalılaşmak. Bunlar büyük harfle başlıyor. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Diyelim ki Adana özel bir isim. Adana sözcüğünden sonra bir çekim eki gelirse mesela Adana, Adana pardon bir dakika bunu sileyim. Örneği yanlış yazdım. Diyelim ki Adana sözcüğü özel bir isim.
Bundan sonra bir çekim eki gelirse Adana'ya bakın kesme işaretiyle ayırırız. Ama işte burada örnekte olduğu gibi bir yapım eki gelirse Adanalı, bunu kesmeyle ayırmayız. Bundan sonra çekim eki gelse dahi onu da ayırmayız. Mesela Adanalı da desem, mesela bir çekim eki getirsem bunu da kesme işaretiyle ayırmam. Bunun tamamı büyük yazılır. Mesela sınavlarda çıkıyor. İşte Türkçe, Türkçe'de diyor mesela. Türkçe'de buraya bir kesme işareti e, ayır, e, koyuyor. Bu konmaz arkadaşlar. Bu yanlış. Özel isimden sonra yapım eki gelmiş. Arkasından çekim eki gelmişse artık bunların hiçbiri kesme işaretiyle ayrılmaz. Ama sadece çekim eki gelseydi, bu da Adana'ya sözcüğünde olduğu gibi kesme işaretiyle ayırırdık arkadaşlar. Ee, bir madde var burada yine. Para birimleri büyük harfle başlamaz arkadaşlar. İşte nasıl kullanırsa kullanılsın avro, dinar, dolar, lira, kuruş, liret, bunlar her zaman küçük harfle başlar arkadaşlar. Küçük harfle yazılır. Şimdi belirli bir tarih bildiren, bakın belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Şimdi belirli bir gün, belirli bir tarihten kastettiğim şu. Ay ve gün adları belli bir tarihle geliyorsa, bir rakamla geliyorsa, yani on sekiz Ağustos iki bin iki tarihinde bir araya geldik. Bakın burada on sekiz ile iki bin iki belli bir tarih bildirdiği için buradaki Ağustos sözcüğü ne oldu? Büyük harfle başladı. Ama geçen sene Haziran ayında dünyaya geldi deseydik, bakın burada Haziran sözcüğü belli bir tarihle gelmediği için küçük başlar. İşte haftaya Perşembe okullar tatil dediğimizde bakın Perşembe sözcüğü belli bir tarihle kullanılmadığı için küçük harfle başlıyor. İşte yine yirmi bir Eylül pazartesi okullar açılacak diyorduk ama açılmadı. Bakın bugün açılacaktı. En azından üst sınıflar açılmadı. Bakın Eylül sözcüğü ya da pazartesi sözcüğü bakın belli bir tarihle geldiği için büyük harfle başlamış. Bu da yine sınavlarda karşımıza çok çıkan örneklerden bir tanesi. Şimdi tabela isimleri arkadaşlar veya levha niteliğindeki yazılarda geçen kelimelerin tamamı büyük harfle başlıyor. İşte giriş, çıkış, müdür, vezne, otobüs durağı, şehirler arası telefon, üçüncü kat gibi bunların tamamı büyük harfle başlar. Hatta e, bir on yıldan fazla oldu, bir sınavda sorulmuştu. Eczane sözcüğü vardı, bir tabela vardı şöyle. Hani eczaneler genellikle küçük harfle yazılır ya, E sözcüğü, eczane. Bu tabelayı böyle vermişti. Başka örnekler de vardı. Hangisinde yazım yanlışı vardır diye sormuştu. Burada eczane sözcüğü bir tabela olduğu için nasıl olacak arkadaşlar? Büyük harfle başlayacak. Orada küçük harfle vermişti. Doğru cevap da o çıktı.
Şimdi bir e, yazıda ana başlık, ana başlığın tamamı büyük yazılır. Alt başlıkların ise her kelimesi büyük harfle başlar. Diyelim ki siz bir yazı yazıyorsunuz. Yazınızın ana başlığı nedir? Eğitimin önemi ve temel sorunları. Burada her bir sözcüğün tamamı büyük harfle yazılır. Bir de alt başlığınız var altta. Kız ve erkek çocukların eğitimi diye. Burada sadece ne olur? İlk kelimeler büyük harfle başlar. Arada bir bağlaç var ise D, K, V gibi veya mi gibi soru edatı varsa bunlar küçük harfle yazılır arkadaşlar. Şimdi yazım kurallarımız bu kadardı. Birkaç örnek üzerinden birlikte gidelim. Burada tabii siz videoyu dinlerken durdurup doğruyu bulup sonra izlerseniz sizin açınızdan daha faydalı olur diye düşünüyorum. Çantamda şunlar vardı. İki nokta üst üste ekmek kraker. Arkadaşlar iki noktadan sonra nasıl başlanırdı? Bir cümle varsa büyük başlardı. Ee, özel isim varsa büyük başlardı ama cümle niteliği taşımayan e, örnekler küçük harfle başlardı. Burada ekmek ne olmuş? Büyük harfle başlamış. Yazım yanlışı burada var. Bunun küçük yazılması lazım. Bu hafta Suç ve Ceza isimli kitabı okuduk. Bakın kitap isimleri büyük harfle başlardı ama içinde geçen V, D, K gibi bağlaçlar ya da mi soru edatı küçük harfle yazılırdı. Buradaki V'nin nasıl yazılması lazım? Küçük harfle yazılması lazım. Bu hafta onu görünce dünyalar benim oldu. Bakın dünya sözcüğü bir gezegen adı. Gezegen isimleri büyük harfle başlar ama burada gezegen adı anlamı dışında kullanılmış. Yani çok sevindim anlamına getirmiş burada. O yüzden buradaki dünya sözcüğünün küçük harfle başlaması lazımdı. Ama gezegen adı anlamında kullanılsaydı büyük harfle yazılırdı. Haftaya perşembe günü bize gelecek dediğimizde bakın burada perşembe sözcüğü belli bir tarihle gelmediği için mesela on iki Mayıs perşembe gibi bir şey söyleseydi büyük yazılırdı. Ama gün ve ay adları belli bir tarihle gelmezse küçük başlar. Buradaki P'nin küçük küçük yazılması gerekiyordu arkadaşlar. O, bu yılki okul gezisi Van Gölü'ne yapılacak. Bakın özel isimle birlikte kullanılan, bakın Van özel bir isim ya, dağ, deniz, göl, kale, boğaz e, gibi sözcükler büyük harfle başlar. Yani buradaki gölüne sözcüğünün büyük harfle başlaması lazımdı. Çünkü Van Gölü dünyada bir tane, değil mi? Yarın Doğu Anadolu bölgesinde yağış var. Bakın burada yön bildiren bir sözcük var. Doğu sözcüğü. Yön bildiren sözcükler özel isimden önce gelirse büyük harfle başlardı. Burada küçük harfle başlamış. Eğer ki tek başına kullanılsaydı ya da özel isimden sonra kullanılsaydı küçük harfle yazılırdı. Ahmet amcam bizimle yaşıyor dediğimde bakın amca akrabalık bildiren bir sözcük. Akrabalık bildiren sözcükler her zaman küçük harfle başlar arkadaşlar. Sadece akrabalık anlamı dışında kullanıldığında büyük harfle yazılır.
Göreve Dikilitaş köyünde başladım. Bakın buradaki köy sözcüğü e, ister özel isimle kullanılsın, ister tek başına kullanılsın, her zaman küçük harfle başlar. Hani köy, ilçe, ilde, e, il, belde gibi sözcükler e, küçük harflerle başlıyor. Mektubu Esentepe mahallesindeki evimize gönderdiler. Buradaki mahalle sözcüğü arkadaşlar özel bir isimle geldiği için, bakın Esentepe ismiyle geldiği için ne olacak? Büyük harfle başlayacak arkadaşlar. Şimdi bunun köyden farkı şu. Köy, il, ilçe gibi sözcükler özel isimle gelirse büyük harfle, küçük harfle başlardı. Ama mahalle veya cadde sözcükleri her zaman özel isimle gelirse büyük başlar. Bunun sebebi de şu. Esentepe dediğimde ben bunun bir mahalle olduğunu anlamıyorum. Ama Dikilitaş dediğimde bunun ben bir köy olduğunu, eğer konuyla ilgili bilgim varsa anlıyorum. Bu, bu ikisinden dolayı köy, il, ilçe gibi sözcükler küçük harfle başlarken mahalle ve cadde sözcükleri özel isimle birlikte kullanılırsa büyük harfle başlar. Gelirken Maraş dondurması yedik. Bakın özel isimle gelsin gelmesin. Yiyecek adları her zaman küçük başlar. İşte Maraş dondurması, işte Antep pastırması, işte Konya e, etli pidesi gibi bunlar küçük harfle başlar. O yüzden dondurma sözcüğünün küçük harfle başlaması gerekiyor. Bir ülke ki Gülistan, kin köle sevgi sultan. Bu da Bestam Yazgan hocama ait güzel bir e, şiir. E, bu şiirin iki mısrası. Şiirler e, her bir mısrası büyük harfle başlardı. Burada kin sözcüğü küçük harfle başlamış. Yazım yanlışı burada var. Bayramda dedemden elli lira harçlık aldım. Bakın buradaki para birimleri işte lira, dolar, avro, mark bunlar her zaman küçük yazılır. Yani L'nin küçük yazılması gerekiyordu. Mahallemizde Türkistan bakkaliyesi var. Burada Türkistan sözcüğü özel bir isim. Bakkaliye, hani yer adları büyük harfle başlardı ya. Burada bakkaliye sözcüğünün ne yapması lazım? Büyük harfle başlaması lazım. Çünkü bu bir e, iş yeri adı arkadaşlar. Avukat Ahmet Bey bize geldi. Bakın burada yine bey sözcüğü özel isimle gelmiş. Bu bir saygı ifadesi. Saygı ifadeleri özel isimle kullanılırsa büyük harfle başlar. Buradaki B'nin büyük olması gerekiyor arkadaşlar. İki hanımefendi ziyaretimize geldiler. Bakın buradaki hanımefendi tek başına kullanıldığı için, özel isimle birlikte kullanılmadığı için küçük harfle başlamak zorunda. Eğer özel isimle gelseydi büyük harfle başlardı.
Arkadaşlar anlatacaklarımız bu kadardı. Çözeceğimiz örnekler de bu kadardı. Son bir soru var. Bunu ben size soruyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? A. Kadir Bey okulumuzu ziyaret etti. B. yirmi altı Aralık benim doğum günüm. C. Kanun resmi gazetede yayımlandı. D. Ayızı dergisine abone oldum. E. Ağrı Dağı en yüksek dağımızdır. Cevaplarınızı videomuzun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarından bizi takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.